Eyvah. Eyvah.
Ay, öldüm anne.
Yaktın bizi teyze. Mahvettin. Sayede bir araba dayak yedik adamlardan. Cimbommuş ne cimbomu.
Anam sorma vallahi.
Kız Pembe. Neredesin sen be? Saat kaç oldu bak?
Kız sen nereden çıktın bu saatte be?
Deli Kadir açtı kapıyı.
Gudik. Abi 24 saat açık çöp çatan Hanife'dir bunun adı.
Yılmadı yılmadı.
Ayrıla kız ne oldu?
Sultana zengin koca buldum be Pembe.
Ne dersin kız? Ay kurban olurum sana be.
Helal.
Gerçekten zengin mi kız buldun?
Zengin ne kelime be Pembe. Bankasının genel başkanı bile bunun yanında fukara sayılır ha.
Aman ben de bir şey diyeceğim sandım. Bu başkan zaten fukara kız. Türkiye'ye geldiğinde gördük. Çorabı delikti değil mi Gudik? Biz de onu zengin bir alt sandık ama delik çoraplıydı o.
Ama bu zengin. Döviz bürosu var.
Aferin kız sana, turnayı gözünden gittin vurdun ha.
He?
O zaman yarından tezi yok anam, sultanı Ferhat'tan boşaltıyoruz. Bu kuziyi de dövizcimizden evlendiriyoruz Hanife. Koş hadi yürü şimdi.
Sultan hala kızdır değil mi? Ferhat'la zifafa falan girmediler yani.
Teyze.
Lan sultanı Allah belanı versin.
Teyze, onu diyecektim. Koş koş teyze.
Git hadi kız evden gidiyor.
Muhabbetinize doyum olmuyor ama biz artık odamıza çekilsek ha?
Hadi müsaadenizle.
Yani.
Yürü.
He tabii.
Ne demek? Müsaade sizin canım.
Ay, iyi uykular.
Renkli rüyalar.
Boza. Boza getirdik canım size.
Ayrıla Pembe abla.
Hayrola Pembe? Bozacılığa mı başladı şimdi de? <laughs>
Anam ne alakası vardır? Boza içecektim. İnanır mısınız? Sizsiz boğazımdan geçmedi. Gidip o muazzam, o müstesna insanlarla bozamı paylaşayım dedim istedim.
Biz de yedik canım. Kız Pembe atma be. Sen bize bozanı değil günahını vermezsin ha.
Kız Pembe abla sen bırak martıval okumayı da doğru konuş bakalım. Ne peşindesin sen ha?
He?
Aşk olsun. Bana inanmazsanız Aguti'ye sorun.
Ben şahidim. Teyzem çok doğru söyler gerçekten.
Ay güleyim bari be. Bozacının şahidi de şıracı.
Siz için anacığım. Biz Ferhat'la odamıza çekileceğiz. Bilmem anlatabildim mi?
Hadi.
Olur mu kızım hiç olur mu?
Olmaz olmaz.
Ay hayatta olmaz.
Ne oldu ya? Siz niye böyle paniklediniz ha?
Panikleriz tabii anam. Şimdi ben bu bozayı ne diye getirdim?
Aslan aslan damadımla karşılıklı tokuşturayım içeyim diye getirdim. Bak kırma beni, kırma.
İyi iyi tamam, hadi içelim bari.
Pembe abla sen bozayı ver de bana, ben mutfakta bardakları doldurayım ha.
Yok hanım, sen zahmet etme canım, ben doldururum, yorulmayın, oturun.
Oturalım bari.
Aman be.
Kudik gel sen de yardım et bana hadi.
Hadi geçelim biz mutfağa.
Allah Allah.
Anam bardakları nerede bunların?
Nerede?
Aç şurada. Aç. Kaç kişiydik biz?
6 udar.
Bizi de say.
2'de 1, 2'de 1, 8 kişiyiz, 8.
Vallahi bu pembe karısı bir dolaplar çevirir ama dur bakalım.
Hah bence de.
Kız ana size de iyilik yaramaz be. Hemen günahını alın kadının. Neyse ben anama yardıma giderim.
Dur Şen'im ben de geleyim, hemen alınma ya. Allah Allah.
Hı? Bir şey demedim ki.
Anam şimdi 2 bardak hariç hepsine uyku ilacını bir güzel basalım.
Teyze
Ha, basıyoruz şimdi.
Teyze ya. Sade Sultan da bu katil şoförün bardaklarına ilaç atsak yetmez mi? Dedin. Çünkü sadece odağa gireceksin falan.
Azıcık akıllı ol. Ya Sultan'la Ferhat ilaçlı bardağı değil de ilaçsız bardağı içerse ne olacak? Bütün planımız boşa gidecek.
Aa, bu anam ne der be Ferhat?
Ne olacak canım? Pembe abla yine Ali Cengiz oyunlarından birini yapıyor. Anlamadın mı?
Kaşık ne ya şurada? Ya hepsine bas ilacı şimdi ya. Ha, Ferhat'la Sultan içer içmez devrilsinler. Bu geceyi de bir atlatırsak yarına başka bir şeyler buluruz artık.
Biz bardaklar hangisi teyze?
Ha işte bu ikisi. Bunlara ilaç koymadım. Tepsiyi koyarken şöyle bunları bir kendi önümüze koyacağız, anladın mı? Sakın başka şeyle karıştırma.
Ay bitti bir teyze, bu kadar.
Kız ana, görürsün sen. Ensende boza pişirmezsen bana da sultan demesinler. Gel. Çok güzel olmuş.
Ağzım sulandı benim de.
Gerçekten. Otur Ferhat.
Of of of.
Evet. Bozalarımız da geldi. Kay azıcık şöyle koy kay. Öte kay. Ha anam. İşte içelim afiyetle.
Aa, bu ne be?
Aa.
Ne var ne var orada be?
Ne be?
Kız neyi gösterdin? Bir şey yok orada.
Dolunayı gösteririm ana. Baksana ne güzel değil mi? Hiç bu kadar hayatımda güzel bir dolunay görmemiştim.
Aman be, saf mısın nesi? Ben de bir şey göstereceksin sandım. Hadi için için.
Hadi bakalım için için.
Hadi.
İçelim.
Hadi.
Allah Allah Allah.
Allah, bir de sarı leblebi olacaktı ki bunun yanında. Oh.
Güzelmiş ha.
Harika harika.
İçin hanım için, afiyet bal şeker olsun.
Benimkinin tadı biraz değişik ama gene de güzel. Anam fena değil ama.
Harika. Harika.
Çok harika, çok.
Hadi iç iç.
<laughs> Nefis. Hem boza enerji verir değil mi Pembe abla? He?
Tabii tabii. Çok enerjik olacaksınız. Vallahi bak.
Hani boza enerji verirdi insana? Bu nasıl enerji? Herkesi barda uyur, bir taraflarında pireler uçuşur be.
<laughs> Hem değişik bir boza galiba Şahanem. Şşş, değil mi Pembe abla?
Çok değişiktir.
Teyze, bundan uyuyacağı yok. Baksana farlar yanmış cin gibi bakarlar. İlacı az mı koyduk acaba?
Bekle biraz, anam uyuyacaklar dediysem uyuyacaklar. Gerçekten uyuyacaklar. Anam, anam uyuyacaklar.
Teyze, uyuma sakın. Bir de gidiyorum galiba.
Pembe abla uyudu. Hadi odamıza gidelim Şahanem. Hadi. Aa, şunlara bak be.
Bir şey söyle be yani, bir şarkı bir şey söyle, şunlara bak.
Şş, bak şimdi bak. Maşa satarım, sipsi satarım.
Vay!
Maşa satarım, sipsi satarım. Zilleri takar, göbek atarım.
Ha?
Zilleri takar, göbek atarım.
Oh!
Oh, oh, oh.
Ay, Bismillahirrahmanirrahim.
Oh, oh. Şak, şak. Oh, ah.
Neredeyim? Ay.
Oh, oh.
Anam neredeyim ben? Bir göçük altında mı kaldım?
Oh, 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 oh.
Ay üstümde enkaz mı var? Orada kimse yok mu?
Oh, oh.
Yok mu kimse?
Oh, oh.
Ay.
Kalkamazsın teyze. Dedi çünkü üzerinde menekşe var.
Ne? Anam ben de derim üstümde bir ağırlık vardır derim. Nedir bu derim. Ay anam bu balinaymış ya, kaldır şu be.
Ya dur, ne oldu be, dur tepime.
Ah, ay, ay,
Biz burada mı uyumuşuz?
ah. Ferhat, ne oluyor? Siz niye böyle keyiflisiniz bir sabahına? Ayranınız mı kabardı?
Çok mutluyuz Pembe abla. Yani içimiz içimize sığmaz be.
Allah Allah.
Allah! Yandan yandan. Öyle mutluyum ki tarif edemem. Böyle sarılıp sarılıp. Herkes öpmek isterim be.
Vallahi ben de şahanem, ben de. Herkesin yanağından makas almak isterim. Gidiyorum.
Al, al.
Oh, gel bakayım gel. Dik.
Ah! Yılanımı kopardı be.
Ne olur be?
Ay delirdiniz mi siz be? Ay delirmiş bunlar.
Anam.
Oh.
Bu burnuzları niye giydiniz?
Oh.
Kız inşallah düşündüğüm şey olmadı.
Banyo yaptık kız ana.
Banyo mu? Hayırdır, niye yapıldı bu banyo?
Gusül abdesti aldık Pembe abla. Hayır, dinimizin emrine de olsa değil mi?
Ne gusül mü dedin? Gusül abdesti mi aldınız?
Ya bunlar gerdeğe girmişler be.
Yok anam, olamaz. Sultan kızım ne olursa doğru değil de doğru değil.
Doğru ana, doğru. Allah! Yakında torununu da veririz eline kız.
Aferin size be, aferin.
Anam, anam bana bir şeyler oluyor.
Ay ne oluyor be ana?
Aman,
Ay yine bayıldı be.
Git yeğeninin üstüne bayıl hadi.
Teyze eyvah. Pis gerdekçiler.
Oh.